Merhaba arkadaşlar, bugün e, sekizli kombine hareketimizi göreceğiz. Nasıl yapıldığını. Ondan önce tabii biraz ısınacağız. Şimdi arkadaşlar ben bu hareketlerim nereden esinleniyor? Tekken oynayanlar bilir. Tekken altıyı biliyor musunuz? Hani Kazuya falan var. Lily var falan. Ben onları çok iyi oynarım arkadaşlar. Benim esinlendiğim hareketlerin çoğu, birçoğu da zaten bu kombine hareketlerinden, hani on ikili kombine, on üçlü kombine hareketlerin çoğu da o Atari oyunlarından esinlenme. Street Fighter'la başladı. King of Fighter. Böyle Tekken diye gitti. Yani konsolda <laughs> iyiyimdir arkadaşlar. <laughs> Bayağı iyi oynarım. Yani bizim şeylerden onlardır. Yori falan var ya. Roy falan filan. Hani e, eğer izlediyseniz ve oynadıysanız bilir arkadaşlar. Ya benim esinlendiğim e, nokta bu arkadaşlar. Tamam. Öncelikle hareketimizi yapmadan önce ısınacağız. Isınma hareketlerimizi görelim. Ben böyle de ısınıyorum bak arkadaşlar. Bu sopa ağır bir sopa. Şey bir sopa değil. Gerçekten çok sağlam bir sopa. Neyse ağacım. Böyle bak. Sesi zaten duyarsınız arkadaşlar. Bu sopa e, benim ısınmam bayağı bir faydası oluyor. Bu şekilde falan. Bayağı bir faydası var. Size de tavsiye ederim. Şimdi öncelikle bacak kaslarımızı gerdireceğiz. Açacağız. İçler, iç ve e, arkaları yapacağız. Hani şimdi bacak kasların, şimdi şöyle düşünelim. Her yöne doğru açmanız gerekiyor. Yani sadece bu yöne doğru açtınız, tamam olay bitti diye bir şey yok. Tamam bu içlere doğru yaptın da yana doğru da yapman lazım. Daha yana, daha şeye. Anlatabiliyor muyum? Yani her yöne doğru yapmanız lazım. Şöyle bak, dıştan içe. Bak. İçten dışa. Tamam mı? Yani üç yüz altmış derece her, her şeyin esnemesi gerekiyor. Okey. Yani bu hareket size mesela basitmiş gibi geliyor ama bu harekette üç yüz altmış derece bunların esnemesini sağlıyor. Diyelim ki farz edelim esnetmemizi bitirdik. Çok güzel oldu. Şimdi kombine hareketlerde maksat ileriye doğru gitmek. Şimdi ben yerimde sayıklarsam bir, iki, üç, bu kombine hareket olmaz. Rakip zaten ilk yumruğu attığında geri kaçacak. Rakip böyle kum torbası değil. Öyle. Vur abi, abi, bu. Bir de buraya vur abi. Öyle bir şey yok değil mi? E, rakip uzaklaşacağına göre biz de ne yapacağız? Ona doğru gideceğiz. Tamam. Şimdi ilk hareketimizi görelim.
bir, iki, üç. Değil mi? Yaptık. Yaklaşıyoruz rakibe de. Bak sol ayağımla yaklaştım. bir, iki, üç. Okey. Şimdi sekizli hareketimizi görelim. Zemin biraz bozuk arkadaşlar. Yamulabilirim. O yüzden de fazla şey, <laughs> şey yapmıyorum. Tamam mı? Mesela neydi bizim hareketimiz? Yavaşça gösterelim. bir, iki, üç, dört. Ön ayağımızı atıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz. Değil mi? sekizli hareketimiz. Şimdi ben bu hareketleri nereden yaptım? Kazuya'dan aldım arkadaşlar. Şimdi yalan söylemiyorum. Ben de kalkıp taşı. Buradaki maksat sol, sağ, sol. Yani sol, bir solla sağ, sağ. Mesela sağ diz yaptıysan solla high kick vuruyorsun. Bu şekilde. Ondan sonra buradan çıkartıyorsun yani tekme. Tamam. Yani böyle tık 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 ve e, ilerliyorsun. Kademeli olarak iler, ilerliyoruz. üç. Bak kademeli olarak ilerliyorum. İlerliyorum. Tamam. İlerliyorum. İlerliyorum. Bu kadar basit. Şimdi sizin kendi fiziksel durumunuza göre e, dizden sonra high kick çıkartabilirsiniz. Bak koyuyorum, arkada kaldı ayağım. Bu ayağımda ne yapacağım? Tekrar dizde çıkartabilirsin. Kombine olarak, tamam mı? Bu şekilde yapıyoruz. Buradaki maksat kum torbasına vurduğumuz gibi değil arkadaşlar. Buraya ne yapıyoruz? En sertimizi, gücümüzü vuruyoruz. Ama bu kombinede yüzde altmış, yüzde yetmiş bir güçle vuruyoruz. Şey yapmıyoruz yani. Buradaki maksat ha, bir göstermek. Şey yapmak değil. Tamam mı? Gösteri gibi şov. Ha, şov diyelim. Daha düzgün olur. Tamam mı? Benim hareketim neydi arkadaşlar? Sol, sağ, tık, diz. Değil mi? Siz de bunu sekizli kombine haline getirebilirsiniz. İsterseniz dirsekle başlayın. Diz yapın. Sol çekin. Sağ yukarıdan indirin. Anlatabiliyor muyum? Tekrar çıkartın. Sol high kick vurun. Bunu kendi sisteminize göre çok rahat yapabilirsin. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde de kombine yapabilirsiniz. Daha önce de gösterdim zaten. Sol direkt vuruyorsun. Sağ yapıyorsun. Bak buradan dönüyorsun. Sol sağ. Tamam. Kombine. Hareketlerimiz de bu. Bakalım. Ne yapalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gibi arkadaşlar. Çık, finish win yapıyoruz. Bunları şey yapacağız.
Kum torbasını cevap vermiyor tabi. Karşılık veremediği için istediğimiz gibi kum torbasını pataklayabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Hepinize çok çok kolay gelsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bu kombine hareketleri yapacağınıza inanıyorum. Yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. İyi günler. <laughs> Kolay gelsin.